86. Saatinde Kocaeli İtfaiyesi 8 saatlik çalışmadan sonra 4 yaşında Suriyeli bebeğimizi sağ salim şu anda çıkarmaya çalışıyor.
Hadi.
Evet Abdülkadir. Koçum benim.
Bismillah. Geldi mi? Hadi çek. Hadi yallah.
Evet, bebek geliyor. Ya Bismillah. Bravo arkadaşlar.
Demirlere dikkat edin. Demirlere değmesin.
Abi sen şey yap. Abi hemen sarmamız lazım Serdar abi.
Tamam. Tamam. Niye?
Abi üzerine bir battaniye örtelim.
Tamam var.
Battaniye örtelim.
Hadi gel bakalım gel.
Gel gel gel. Aferin maşallah maşallah.
Üstüne bir battaniye örtelim.
Kadir tut Kadir tut yavaş yavaş. Yavaş.
Battaniye ver,
Kadir sen al yükü. Yükü sen al Kadir. Kafasına dikkat et.
Koltuk altından, koltuk altından. Koltuk altından.
Koltuk altından Kadir.
Ben tutuyorum montunu.
Kadir koltuk altından.
Video yapmayın.
Kadir.
Çocuk müsait değil. Çocuk çok müsait değil.
Sen çık oradan.
Açın açın videoları kapatın.
Arkadaşlar videoları.